Benim Yemeklerim kanalıma hoş geldiniz. Yoğurda şeker katılır mı? Püf noktalarıyla evde yoğurt yapımı. Kaynattığımız sütü mayalayacağımız tencereye alıyoruz. Mayalanma ısısına geldiğini anlamak için parmağımızı süte batırıyoruz. Süt parmağımızı ısıracak. Ayrı bir kaseye iki tatlı kaşığı mayalık yoğurdumuzu alıyoruz. Kaynattığımız sütten kepçeyle alıp mayalık yoğurdumuza koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Sütün kaymağını bozmamaya özen gösterelim. Güzelce karıştıralım. Bu arada yoğurdu yapacağınız yerde tencerenizi sabit bırakmaya özen gösterin. Mayanızı güzelce karıştırın ve ılık olmasına dikkat edin. Püf noktalardan bir tanesi işte buyurun, bir çay kaşığı toz şeker ve bir çay kaşığına yakın ince tuz ekliyorum. İlk kez duyacaklar için söylüyorum. İnanın bana ilk denemede farkı siz de göreceksiniz. Tuz ve şekeri de güzelce karıştırdıktan sonra sütün kenarından bu karışımı içeriye boşaltıyorum. Bir tatlı kaşığı alıp kenarından karıştırıyorum. Arkadaşlar kaymağı bozmamaya çok özen gösterin. Yavaş yavaş karıştırın kenarından bu şekilde, zaten karışıyor. Daha sonra üzeri hava alacak şekilde süzgeç koyabilirsiniz. Oda sıcaklığı çok önemli bu arada. Yoğurdu yaptığınız oda soğuksa daha fazla sarabilirsiniz yoğurdunuzu. Bu şekilde beş altı saat bekledikten sonra buzdolabına kaldırıyoruz. üç gün sonra yoğurdumu kesmek için çıkardım. İşte görüntüsü bu şekilde. Şimdi kaymağını keseceğim. Videoyu asla kırpmıyorum. Her şeyi siz de görüyorsunuz. Sabah kahvaltıda yedik. Çok güzel oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Şu görüntüye bakar mısınız? Yoğurdun kıvamını da göstereyim hemen. Buyurun. Yoğurdunuz sulandıkça temiz bir bez koyarak o fazla suyunu çekmesini sağlayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videonun sonuna püf noktaları yazılı şekilde ekledim.